Merhaba sevgili dostlar. Hepinize güzel, mutlu, huzurlu ve sağlıklı bir gün diliyorum. Beni desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizlere gerçekten çok ihtiyacım var. Birbirimize ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Çünkü konuştuğum çoğu abonem e, ihtiyaçları olduğunu fakat maddiyattan dolayı danışmanlık alamadığını söylüyor. Aklımdaki kişiyle görüşme var mı diye bana sordular. Ben de dedim ki hemen sizler için güzel bir açılım yapayım. Her iki destemde hepinize şifa olsun, totem olsun, her şey gönlünüzce olsun. Başlıyoruz sevgili dostlar. Bakalım aklımdaki kişiyle görüşme var mı? Neler yaşanacak? Bu çok önemli. Bu arada birinci desteği seçen sevgili dostlar, inanılmaz boyutta kafanız karışmış. Halbuki siz bunu geçmişten bu yana biliyorsunuz. Benim tanıdığım kişi değil şeklinde değerlendirmişsiniz. O da kendince kendini beklemeye almış. Kararlar alınması gerekiyor ve kendisine ağır geliyor bazı şeyler, sinirleri bozuluyor. Çok çabuk bir şekilde sinirleri bozuluyor. Bundan kaynaklı olarak da sizin iletişiminizde problemler oluşmuş. Hemen kızıyor. Siz bir şey söylüyorsunuz. Ya yanlış konuşuyorsun. O öyle söylenir mi? Böyle yapılır mı? O tabağı niye oraya koydum? Ben yemeğimi yiyecektim. Hani böyle sudan sebeplerle e, aranızda hemen problemler yaratıyor, ikilemler yaratıyor. Her defasında böyle şey gibi, ergen çocuklar gibi hareket ediyor ve sizi kararsızlıklara itiyor. Halbuki siz onun için farklı görmüşsünüz, farklı bakmışsınız onun için ama hani hayalimizdeki beyaz atlı prensler var ya, artık o prenslerle tanışınca her şey değişiyor. Onun prens olmadığını görüyoruz. Bu da can sıkıcı bir durum. Karar almanız gerekiyor. Bu kararı da almanızın en büyük nedeni size hayatı çok fazlasıyla ağırlaştırmış olmasından kaynaklanıyor. Bu kararı alabilmek için kendisinden bir takım haberler ve görüşmeler bekliyorsunuz. Bakalım bu görüşme var mı? Bu konuşma var mı? Ciddi boyutta neler yaşanacak olarak göstermiş. Ee, bir kere çevrenizdeki insanların sözlerine değil de kendinize, duygularınıza güvenin. Mantığınız ne diyor? Kalp sesinizi biraz kapatın. Mantığınız ne diyor? Çünkü yoğunlukla çevrenizdeki bazı insanlar da bu durumu bildiği için farklı farklı yorumlar yapıyor. Siz de biraz sırcı davranıp kendi açığınızı vermek istemiyorsunuz. Çünkü olumsuz eleştiriler sizi çok çok üzüyor. İşte karşınızdakine, aklımdaki kişiye sisteminiz de sizin bu yüzden. Aklımdaki kişi de zaten kendisiyle ilgili bir takım sorunlar yaşıyor.
Çocuksu hareketleri var ya, ciddi konuşmalardan kaçıyor. Ona bir şey söylüyorsunuz, farklı bir mana buluyor. Böyle iletişim bir tuhaf. Siz farklı konuşuyorsunuz, o farklı konuşuyor şeklinde çıkmış. Önce kendisiyle bir barışık olsun, aslında kötü bir insan değil. Çok iyi bir insan ama önce kendisiyle bir barışık olsun. Ondan sonra diğer insanlarla da barışık olur. Diğer insanlar da onu ister. Diğer insanlar da onu sever. Evet, şimdi birinci desteği seçen sevgili dostlar, hislerin ne diyor? Gelip görüşeceğini söylüyor, değil mi? Evet, gelip sizinle görüşecek, görüşmesi var. Ama ilerisi ne olur onu bilemem. Onu da bir dahaki açılımda sizlere aktaracağım. Evet, sırada ikinci destemiz var. Şimdi bunları kaldırıyoruz. Evet sevgili dostlar, ilişkiler inanılmaz boyutta farklılaşmaya başladı. Sorunlar çıkıyor ama bu sorunların da üstesinden olumlu bir şekilde bakarak, ego yapmayarak aşacağız. Bu arada çoğu evli çift sorunlarını halletti. Bunu unutmayalım. Evet, ikinci desteği seçen. Wow, harika kağıtlar çıktı. Buna wow demeden geçemedim. Aklımdaki kişiyle görüşme var mı? Bir kere aklımdaki kişiyle inanılmaz boyutta harika bir e, çiftsiniz. Birbirinizi tamamlıyorsunuz. Beraber kararlar alıp beraber hareket etmeyi seviyorsunuz. Wow. Sevgili dostlar, ikinci desteği seçen sevgili dostlar, aklımdaki kişiyle kesinlikle görüşme var. Harika bir ilerleme kaydedeceksiniz. Şu an kendinizde duygusal olarak bir takım yoksunluklar hissediyor olabilirsiniz. Şu an aklımdaki kişiyle ilgili temasta problemler, iletişimde problemler olabilir. Ama çok önemli kararlar alınması gerekiyor. Aileler devreye giriyor. Birbirinizle ilgili ara ara kopuşlar olmuş olmasına rağmen şunu anlamış her iki tarafta. Birbiriniz olmadan bu hayata devam edemeyeceksiniz. Ruhdaş denilir ya, ya da Allah diyor ya, ben sizin ikizinizi yarattım. Aynen şu an bu. An itibariyle bu yayını izleyen ve ikinci desteği seçen sevgili abonelerim ve sevgili dostlar, aklımdaki kişiyle görüşmemiz çok ciddi bir görüşme olacak. Ve bu görüşmede düğünün nasıl yapılacağı, nişanın nasıl yapılacağı konuşulacak. Aileler bir araya gelecek ve ailelerin anlayışla birbirlerine destek vermesi söz konusu. Maddi yönden herkes birbirini destekleyecek. Kesinlikle Hiçbir konuda kendinizi ezik hissetmeyin. Lütfen. Bakalım konuşan diğer kağıtlarım neler söylüyor. Çünkü hani çok hızlı bir gelişim olacak. Ummuyorsunuz ki bunu. Ummuyorsunuz. Nişanımız var. Ani bir kararla. Zaten siz kendi aranızda konuşmuşsunuz. Hızlı bir ilerleme, birbirinize olan tutku, sevgi ve başarı. Maddiyatla ilgili de başarılar var. İşlerinizle ilgili inanılmaz güzel açılımlar olacak. Herkes maddi yönden sıkıntı çekerken sizlerde görünmüyor. Sadece sizin korkunuz var. Ben bu işi yapamazsam, bu evliliği yürütemezsem, bu maddiyatta ben nasıl yapacağım, işte kirayı nasıl ödeyeceğim? Kesinlikle kıtlık enerjisini kendi içinize sokmuyorsunuz. Hangi bilinç durumundaysak o enerjiyi hayatımıza çekeriz. Bundan dolayıdır ki kıtlık enerjisini kesinlikle hayatımıza çekmiyoruz. Diyoruz ki ben bolluk ve bereket içerisindeyim. Karşı tarafta diyor ki biz bir mucizeyiz. Siz birbirinizi çok iyi bulmuşsunuz. Çok şey başaracaksınız. Maddi yönden kesinlikle korkmayın. Bunların konuşmaları, görüşmeleri yapılacak sevgili dostlar. Son kağıdımı da çekiyorum. Zaten kopuş olmayacak. Bazı problemlere de lütfen çocuksu bir şekilde e, davranarak hareket edelim. Baskısal davranmayalım. Çünkü gidişat inanılmaz güzel.